Buradan devam ediyoruz.
Bak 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 bak. Görüyor musun keçi? Bir tane de şurada ağacın altında. Görüyor musun Narin?
Evet. Bir tane de şurada var.
Nerede?
Yanda.
Evet. Bu ağacın ne ağaç olduğunu biliyor musun Narin? Bu ağacın.
Dur.
Dut değil, bu da incir ağacı. İncir yapraklarına bak. Zeytin ağaçları var. Şurayı özellikle göstermek istiyorum. Tertemiz.
Bundan kale yapalım.
Yapalım. Sen başla, ben geleyim. Mısırımızı da aldık. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Bir tane daha, bir tane daha göl görürseydi önce ıslanacaktık. Bak şurada bir salyangoz var. Bak şu dışarı Semihlerin bah bahçesine gidiyor. Salyangozlar öyle bir şeydir ama. Bir şey yapmazlar bize. Bak şu yere savruldu. Düştü.
Yağmurda daha rahat gezebiliyorlar. Islak oluyor ya.
Evet.
Islak olduğu için ıslak zeminde daha rahat ilerliyorlar.
Evet. Bir de
Yoksa yapışıp kalırlar sıcak havada. Onunla.
onu da diyecektim ben.
Şimdi bahçeyi istila ettiler. Biz bunları tek tek toplayıp dışarı atacağız.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şuna bakın. İstila ettiler resmen bahçeye doğru geliyorlar. Şurada iki tane birden var. Şuna bak. İki tane birden geliyor. Hemen şunları itekleyip bu tarafa atalım. Bakın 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 bakın. Fidelerimize zarar vermeden bunlara hemen toplamamız lazım.